Selamünaleyküm herkese arkadaşlar.
Merhabalar.
Ee, merhaba. Öncelikle iki bin on dokuzun ilk günü, e, bugün ayın ikisi değil mi?
Çarşamba.
Çarşamba günü e, burada Galata Köprüsü'nde Karagöz avı nasıl yapılır? Bunlarla ilgili video yapacağız. E, gerçekten çok avlanması çok kolay bir balık. Hani çok nadir olduğu için de hani şansımız varsa dört tane, beş tane, artık üç tane ne varsa onları alacağız.
Ne gelirse abi.
E, bunların takım bilgisini, onun haricinde yem nasıl takılır, bütün detaylarını hepsini tek tek abimizle bizzat anlatacağız. Ekibimiz sağlam. Zaten şöyle gördüğünüz gibi ekip olarak geldik. Özellikle bu videoyu şöyle özellikle bu videoyu e, daha böyle renkli. Gel abi sen de gel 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 gel.
Aa Hüseyin abi yardım yardım destek lazım. Gelir misin?
Yardım destek lazım abi.
Köstek bilgisi, iğne bilgisi lütfen.
Ha, iğne bilgisi, köstek bilgisi hep.
Çünkü hocam burada benim. Hüseyin Bey.
Ha. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hedef on bin abone.
İnşallah.
İnşallah değil mi abi?
İnşallah.
İnşallah. Ee, ne yapalım?
Mümkün mertebe.
O zaman avımıza devam edelim değil mi?
Aynen öyle. Devam.
Hadi bakalım. Karagöz avı nasıl yapılır? Haydi izleyelim. Ne böyle?
Da. Erdal Başkan çekiyor.
Gel. Aa, o bayağı bir kafa atıyor ha.
Ağır mı Erdal Başkan?
Oo, fena.
<clears throat>
Aa. Hadi başkan.
Geliyor, geliyor Derya, geliyor.
Çekemiyorum artık, yardım istiyorum.
<laughs> Bayağı iri bir şey o zaman.
Yardım. Yardım. Helal.
Evet, evet geldi.
Bir tane mi var ya? Anam alıştık ya iki iki çekmeye.
Aynen.
Böyle bir tane gelince Allah razı olsun başkan ya.
Tebrikler Erdal Başkan.
Abimizin oltası gemi o taktı, bilmem ne yaptı.
<laughs> Aynen.
Adam e, bize çekmek kaldı. <laughs> Hani o kadar o kadar güzel.
Aynen. Maşallah. Maşallah. Bir görelim balığı.
Hoppa şöyle.
Maşallah var Erdal Başkan.
Hadi şöyle geçelim de abi yansıyor, şey yapıyor. Işık gibi parlıyor.
Aynen.
Hadi bakalım.
Maşallah.
Yavrum benim.
Şurası gel. Hı.
Evet, devam edelim.
<coughs> Benimki kaçtı. Erdal Başkan.
Aa, geliyor.
Ben kaçırdım.
Geldi geldi. Geldi Eser abi, geliyor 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 geliyor. Hop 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 hop. Geliyor geliyor geliyor.
Erdal Başkan maşallah.
Evet. Ay maşallah.
Ey maşallah.
Çektik.
Ağır mı geldi Erdal Başkan?
Geldi de bir tane daha sanki büyük vardı ya.
Ka- Olsun. Buna da şükür. Sandviççi abimiz maşallah.
Aa.
Hayırlı işler.
Güzel, devam edelim. Bak geliyor, atraksiyon başlıyor hadi.
Aynen. Az önce bana da çok iyi vurdu Erdal Başkan ama alamadık.
Aksiyon değil mi başkan?
Aksiyon.
<laughs> Aksiyon. Adam abi kramp, kramp mı girdi?
Abi bu ne?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tabak geliyor. Hadi. Hadi çek bakalım. Çek çek çek, sen onu kaldırırsın başkan.
Ah.
Kaldırırsın, kaldırır. Kaldırdım ya.
Başkan geldi maşallah. Derya kuzusu.
Evet, derya kuzusu.
Derya derya.
Maşallah.
Değil mi?
Tebrikler başkan.
Eyvallah başkan.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Devam devam ediyoruz mu?
Kaçırdığımıza değdi az önce. Devam her türlü.
Her türlü de her türlü devam.
Her türlü. Her türlü devam be ya.
Her türlü devam ya. Attam attam. Evet, şöyle gördüğünüz gibi oltacılar bir araya toplandık. Balığı görünce çoğalmaya başladı burası. Birazdan <laughs> biraz daha çekersek iyice çoğalacak burası. Evet, merayı da gösterelim arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi Eminönü, Eminönü iskelesi hemen şu karşısı. Tam karşısındayız. Evet, hadi devam edelim. Evet, güzel mi?
Gel gel gel. Ver ver ver.
Güzel mi?
Abi bu ne?
Git git geri git geri git.
Hadi.
Baya büyük herhalde ha.
Evet. Çok zorluyor.
Zorluyor mu abi? Hadi bakalım.
Eşkine de oluyor.
Hadi.
Hadi eşkine de oluyor.
Hadi.
Hadi bir tane eşkine.
Hadi. Of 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 of, geliyor geliyor. Ay takoz. Hadi kaçma. Takoz takoz. Hadi hadi, çektik çektik, getir buraya abim.
Erdal bak.
Ey maşallah.
Oo, maşallah.
Helal. Takoz. Atam atam. <laughs>
Maşallah.
Evet.
Balık ileride mi ya?
İşte karagöz iğnesi böyle ince.
Ha.
Oh mis gibi. Adam taktı aldı. İşi biliyor.
Yani.
Evet, hemen Zula'ya tak attı, gördün mü?
Tabii.
Hemen hiç bekletmiyor.
Aynen öyle.
Evet, devam edelim.
Sıcağı sıcağına Erdal Başkan.
Aynen başkan. Oh oh mis gibi. Hadi devam. Hadi maşallah. Çektin, hadi yine iyisin ha.
Aa, devam ediyoruz devam.
Devam mı?
Aynen.
Devam mı, tamam mı?
Sıra bilen sıra bilen vurmak lazım.
Başkan devam.
Devam değil mi? Hadi bu diye. Hadi abim.
Ha, maşallah bak.
Of of takoz takoz.
Ay.
Helal.
Maşallah derya derya.
Derya deryalar geliyor.
Ey maşallah. Süper. Adam çekiyor ya. Hadi sıra sende abi.
Hadi. Evet, dediğimiz gibi videonun başında profesyonel abimiz çekti. Yeminle iyi yutmuş abi ya.
Evet, iğnelerden kaynaklanıyor.
İğneler bir, bir tık büyük olsa yemez ama değil mi?
Ee, benimki buradakilerin herkese göre daha büyük ama yine de balığa göre ufak.
Balığa göre ufak.
Çok pis tutuyor yemi ya.
beş numara benim iğne.
O arkadaş gene dört numarayı değil mi o? Hadi bakalım. Devam edelim o zaman.
Numara, iğnelerin numaraları cinsine göre değişiyor. Benimkisi hani sazan tabir edilen cinslerden, işte karagöz ve eşkina iğne tipinden kısa pala.
Derya bunlar. Derya diyorsun ya.
Aynen.
Erdal.
Çekiyor abi, çekiyor.
Hayır.
Hadi bakalım.
O bir şey değil. Daha büyüğü var içeride.
Hay maşallah.
Evet.
Helal olsun. Başkan güzel çektin. Tebrikler.
Herkese rast gelsin inşallah.
Bakayım. Daha büyüğü var mı dedin?
Kovada.
Daha büyüğü var. İki katı.
Kovada. Hadi canım. Hadi bakalım mı? Of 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 of.
Maşallah.
Bu ne böyle?
Daha yaptın mı yoksa? He.
Of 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 of.
Abi bu ne? Az önce mi çektim bunu? Evet.
Şuna bak ya. Resmen kilo var mı burada?
Bu nedir ya?
Fazla.
Hüseyin abi.
Abi.
Seninki gel gel gel. Ey maşallah.
Kaç kilo bu?
Erdal bu ne ya?
iki, iki kilo var.
iki kilo var diyorsun ha. Abi baksana.
Bu ne, bu ne ya?
Dur. Aman aman. Hala canlı ha, dikkat edelim.
Bir buçuk kiloya yakın, bir buçuk kilo.
Bir buçuk kiloya yakın. Helal olsun.
Daha büyük Hüseyin.
Süper. Evet, devam edelim. Görüyorsunuz.
Maşallah.
Yem, yem ne taktın ustam?
Boru kurdu.
Sen boru kurduyla mı avlanıyorsun?
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi boru kurduyla aldı abimiz. Takım olarak da takımı da gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi dört numara yine, helal olsun var ya.
dört, dört numara iğneler.
Adamsın var ya.
Sağ olasın.
Şöyle ağırlık da yüz gram ağırlık.
yüz gram.
Şöyle gördüğünüz gibi yani şöyle balığa baktığın zaman kösteye yakın. Yaklaşık bir bayağı bir balık, yani elimi görüyorsunuz zaten, elim ufacık kaldı. Balık da mükemmel. Hadi bakalım devam edelim. Oldu biraz sanki abi. Geliyor mu gene? Ay maşallah, tabak tabak. Geliyor geliyor.
Hadi bakalım. Ay maşallah. Of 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 of. Şöyle gördüğünüz gibi kaymak gibi, kaymak gibi. Takoz. Başkan şimdi bunlar takoz mu? Takoz.
Ay maşallah.
Ne abi? Çupra mı?
<laughs> Evet.
Aynen.
Bilmiyorum, atıyorum.
İstanbul'da hobi taşımız.
Kartal'dan.
Kartal'dan selamlar.
Selamlar, kolay gelsin.
Eyvallah. Şöyle güzel bir karagöz değil mi abim?
Aynen. Eh işte bak.
Gördün? Hop maşallah helal. Devam ediyoruz değil mi abim? Attım attım. Evet. Attım oltayı başkan.
Attım başka.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz o zaman. Heh. Şimdi arkadaşlar e, yem takılışını, hangi yemi kullandığımızı, kaç numara iğne taktığımızı ve nasıl, yani şu an karagöz tutuyorsun doğru mu abi? Ha, karagöz takımı için size detayları şimdi abimiz anlatıyor.
Karagöz aynen. Aynen. Aynen.
Buyur abi.
Aynen. Ee, öncelikle büyük iğne kullanıyoruz. dört beş numara iğne. Ee, olduğu gibi canlı kurt özellikle kullanıyoruz. Ve taze olmasına dikkat ediyoruz kurdun. Ve iğneyi kaybedecek şekilde takıyoruz. Yani iğne görünmeyecek. Bol kurdu takacağız.
Aynen şu an.
Şu şekilde olacak. Mesela bir tane takılış örneği gösterelim.
Tamam.
Şöyle.
Şimdi bu kurtları kendiniz çıkardınız değil mi abi?
Aynen taze kendimiz çıkartıyoruz. Abimiz çıkartıyor.
Bak iğne, iğneyi gördünüz arkadaşlar.
Olduğu gibi kurdun içinden devam ediyoruz takmaya. Hani balığın alamayacağı bir şekilde takmaya gayret gösteriyoruz. Ne kadar kurt bol olursa balık o kadar alamaz ve yakalanır. Bu çok önemli. Diğerine bakalım bu şekilde.
Evet, diğerine diğerini de parçalamış.
Ya diğerine de parçalamış ama buraya takviye yapabiliriz.
Takviye. Yani koparmaya gerek yok diyorsun değil mi?
Aynen. Yok, yok. Üzerine devam edebiliyoruz.
Hadi bakalım. Filmin sonunda ne olacak?
<laughs> İnşallah güzel olur. Şöyle yarım kiloluk alırız.
İnşallah geliyor mu öyle yarım kiloluk?
Geliyor geliyor.
Oo.
Yarım kilo, bir kilo.
Vallahi Antalya'ya gittik geldik. Antalya'da ufacık
Antalya'dan getirdim buraya uğurlu balıkları.
ufacık Antalya'dakiler ufak ya. Bunlar tabii.
Öyle mi?
Şimdi Antalya'da büyük balık tutmak istiyorsan açığa gitmen lazım.
Aynen.
Kıyıdan böyle sokar balığı falan tutuyorlar. O da tabii hali haliyle bizi tatmin etmiyor.
Şimdi şu şekilde yeterli. Bakalım atıyoruz.
Aa tamam hadi bakalım. Atıyoruz değil mi?
Evet.
Hadi vire bismillah.
Olduğu gibi dibe bırakıyoruz. İleri atmaya gerek kalmadan şu şekilde
Evet, olduğu gibi bıraktık arkadaşlar. İleri atmaya gerek yok. Balık dipte mi peki?
tam dip.
Tam dip.
Boşluğunu alıyoruz. Bekliyoruz.
Arkadaşlar karagöz için bakın şöyle gördüğünüz gibi hani e, geldiniz birinci direk yani ile ikinci direğin hemen şöyle ışık lamba, sokak lambasının lambanın ikinci direğin ortasında, birinci direğin oralarda bu balığı avlayabilirsiniz. Genelde ortalarda bu balık çıkmıyor. Doğru mudur abi?
Tabii.
Hadi bakalım.
Ya işi bilen çıkartıyor.
Hadi.
Takımın iyiyse, e, oltan da iyiyse çekersin.
Ya ya. Abi simit siyah var mı simit?
Çünkü balık iyi vuruyor.
Hadi bakalım o zaman. Devam ediyoruz.
Maşallah.
Hadi abi. Evet. Abimiz çekiyor. Bu olta bayağı bir esiyor ya, maşallah var. Herhalde bayağı bir iri bir şey. Of of, iki tane iki tane takoz.
Nasıl ya?
İki tane iki tane gel getir getir.
Gel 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 gel. Gel gel.
Çek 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 çek.
Abi sar sar sar.
Sar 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 sar. İki tane iki tane.
Abi maşallah.
Ey maşallah.
Ne yaptın ya? Durdum durdum vallahi maşallah.
Gelin gelin. Şöyle dur dur çıkarma çıkarma.
Vallahi helal olsun ha.
Şöyle getir abi, ikisini yan yana getirsene.
Derya kuzuları derya.
Bak bak bak. İki tane birden. Bak fişik fişik.
Yeah.
Çıktı işte.
Evet güzel. Tebrikler abim.
Eyvallah.
Helal olsun. Good good değil mi? Gıdak. Adam çekiyor.
Vallahi hiç sorma ya.
Görüyorsun.
Maşallah.
Yes fish.
Balık balık fişik.
Bunun ismi ne?
Karagöz.
Karagöz.
Evet şöyle gördüğünüz gibi turist grubuna denk geldik.
Pardon.
Hadi bakalım devam edelim.
Nereden aldım galiba.
Hadi aldı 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 aldı.
Aldım. Aldım be ya.
Abi, vuruşu vuruşu çektim abi, sıkıntı yok ama bu bu oltayı bayağı bir eğdi.
Erdal bu ne Erdal?
Abi bu ne? Bu ne?
Hadi abi geliyor mu? Ben de çekiyorum abi.
Geliyor geliyor.
Hadi gel.
Gel gel gel. Harem harem harem. <laughs> Evet şöyle gördüğünüz gibi balık geliyor bir yandan. Evet.
Geldi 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 geldi.
Hadi geldi mi abi?
Hadi hayırlı olsun, hadi hayırlı olsun.
Ay maşallah.
Ay maşallah.
Yap.
Derya kuzusu derya.
Derya kuzusu bunlar.
Abi senden iyi balıkçı olurmuş ya.
Abi ben balıkçıyım zaten, bak dükkanı kapattım, eve doğru gidiyorum.
Aa. Helal be.
Abi.
Aldığım izmiritleri gideceğim, yapacağım abi be.
Erdal yine be.
Harbi mi ya?
Abi be ya.
Er,
Hadi görüşürüz be abi ya.
Kızanlar bekliyor abi sen.
Erdal iki Ocak çarşamba çekmeye devam.
Hadi bakalım.
Baba bereketli olsun.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi alın.
Eyvallah sen de eyvallah.
Evet, gördüğünüz gibi devam ediyoruz hadi.
Nasıl vuruyor ya?
Hadi bakalım. Hadi ikinci balığını çektin abi sen.
İnşallah. Aynen öyle.
Güzel. Maşallah.
Aç lan ağzını.
Bayağı yutmuş ya.
Abi sorma ya.
Sağlam yutmuş. Hadi.
İğneyi kopartmadan kurtarırsak ne mutlu bize.
Aynen bize. Hadi bakalım devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar. Avımızı sonlandırdık. Gerçekten keyifli bir av yaptık. Hava soğuktu ama olsun, değdi.
Değdi.
Abimiz, ben, o, diğer ekip.
Hüseyin abimin peki.
Herkesin ellerine sağlık diyelim.
Sağ ol.
Gerçekten güzel bilgiler aktardığı için. Bakın balığa bakın bakın. Öyle.
<coughs> Maşallah.
Rekor, rekor abimiz de.
Aynen şu anda abimizden ekmek.
O. Abi tut tut tut.
Maşallah var.
Tut tut ucundan tut.
Oh maşallah maşallah.
<laughs> Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir balık. Ee, yani İstanbul'da böyle nadirdir bu balık yakalamak ama gerçekten bu avı yaşamak, keyfi almak gerçekten bizim için on numaraydı değil mi abi?
Maşallah. Tabii ki.
Abi tebrikler bu arada yeniden.
Teşekkür ederiz. Allah herkese nasip etsin.
Ellerine sağlık.
Daha iyileri de herkese gitsin
Amin.
Gördünüz, takım bilgisi verdik.
inşallah.
Takım bilgisi verdik. E, yem bilgisi verdik. Boru kurduyla da alınıyor.
Boru kurdu aynen.
Kaya kurduyla da alınıyor.
Kaya kurdu.
Bunların hepsini detaylı bilgilerini bu soğuk havada sizler için verdik. Değil mi abi?
Aynen, tabii ki.
Evet. Arkadaşlar video bu kadar yeter artık. Ee, dediğim gibi ilk, inşallah iki bin on dokuzun ilk balığı diyelim.
Allah herkese nasip etsin inşallah. Herkese. Aynen. Doğru. Doğru.
iki bin on dokuz böyle başladık.
Evet.
İnşallah böyle avlarla biter inşallah.
Böyle devam eder.
Güzel böyle olur değil mi abi?
Tabii tabii. İnşallah bol rızıklı balıklar çekmeye devam ederiz.
Müzik abi. Oh. Evet. Hadi herkese Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım.
Kesinlikle abone olun. Aman.
Hadi bakalım. Bak, canavar. Tamam abi.